Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün önceden çekmiş olduğum en güzel yabancı TikTok videoların ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Video çok izlendi. Ben de tekrarını çekmek istedim arkadaşlar. Video izlenirse yani para kazanmada o kadar yükselir arkadaşlar. O zamanlar para kazanmıyordum. Kuruş kuruş kazandık diyelim. Onun devamını çekiyorum arkadaşlar, ikinci bölümünü. Bu tarzda daha da videolar istiyorsanız, tepki videoları istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi lafı daha uzatmak istemiyorum. En güzel yabancı TikTok videolarını izleyip tepki verelim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz videolarımıza izleyelim. Başladık.
Aw, my caterpillar never turned into a butterfly.
Evet.
That's a cheetah. Oh.
Ne kadar üzücü bir şey ya. Bir şeydi de oradan. İnşallah bu şarkılar telifli değildir arkadaşlar. Telifli olup olmadığına bakacağım. Telifli ise şarkıları değiştireceğim mecbur. Telif yersek parayı yemeyiz arkadaşlar. Parayı yemezsek de bu videoyu niye çekiyorum diyeceğim. Neyse arkadaşlar, sizleri sevdiğim için çekiyorum. Para için değil her şey. Param. Yırtık çorap. Ablacım neler yapıyorsun ya?
Hi, I'm Dory. I suffer from short-term memory loss.
Hay.
All right, ladies and gentlemen, listen the fuck up. Call her daddy. We always talk about
İlk başta erkek zannettim lan. Mükremin zannettim ilk başta.
a goddamn daddy. But am I gonna sit here and act fucking all holy and above everyone? Absolutely not. Have I had moments after a breakup wondering if he's gonna text me?
Makyaj videosu mu abla? <laughs>
Yes. Abso-fucking-lutely. Yes. As far as you're concerned, he was in a fucking twenty-four hour fuck fest with six girls. Okay? It is your Alex Cooper back at it again with Call Her Daddy.
Ablacım neler anlatıyorsun, ben şu anda bir şey anlamadım.
And if you're gonna call me a bitch,
Makyajın gücünü anladık arkadaşlar. Makyajın gücü.
Britney in front of it.
Bayağı iyi.
Ma'am.
Oha.
I was hoping to be at Pornhub tonight.
Porn. Nice. Orada ne dedi abimiz? Oha, bir şey açtı.
Yo, what's up, Mason?
Yo, what's good?
I'm just with my girlfriend. We're looking for something to do.
Ya bu zenginler var ya, her hafta bir kız değiştiriyor.
Yeah.
Bir kızları aldatma şekli falan.
All right. Okay. Peace.
Did you just say girlfriend?
Yes. I mean, no. <laughs>
You said girlfriend, didn't you?
I know, but I'm recording. Like.
I hate you!
Arkadaşlar kurgu demeyin, ben izledim kurgu. Oo. Ne gördü lan? Ne gördü lan öyle? Oha. Bak bu güzel. Ablamızı tebrik ediyoruz. Bu güzeldi. Şu kameramı biraz kadrajına geleyim ya ortaya.
Stranger.
Sert. Sert. O şarkıyı bekliyordum arkadaşlar. Dayı elimde dayı. <laughs> O espriyi çok yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir gün beğenirler sizi. Yabancı ülkede yaşamak istiyorum ben ya arkadaşlar ya. Türkiye'de böyle güzellikler yok. Oo, akımın yüzü. Orada beyaz mı olacak? Oo, sonunu güzel yaptı. Bak bu akım güzeldi.
Baby, call my phone, tryna blow her tax check. Call me
Evet, güzel mi çirkin mi? Şu dakikada durdun arkadaşlar, yorumlara yazın. Güzel mi çirkin mi?
shorty, come here.
Güzelmiş arkadaşlar. Evet. Bu başka güzel ama.
My boobs are out today.
İnanın ki İngilizcem yok arkadaşlar.
Um,
İngilizcem olsa çevirirdim.
don't look. Um, girls, gas me up.
Dalga dalga arkadaşlar. Dalga dalga.
Bitch, did you hear what the
Dayı elimde dayı. <laughs> Bu ablamız yine mi burada ya? Yine makyajın gücünü gösterecek. Aa, göstermedi lan. Kiss me best friend challenge. Abla sarı dolar. Sarı dolar.
This is for all the girls with First, show how you smile.
Bakmayın bakmayın, sarı dolar. Ne yaptın lan, sarı dolar yiyeceğiz. Para kazanamayacağız.
Face. Let's see who has the worst one.
Şöyle bir akım vardı eskiden değil mi arkadaşlar? Böyle gelinse. Beş press bilmem ne. Kumral. Hayalimizdeki kadın. Kumral.
Biology tells you that you are seven.
Ama ben sarışın yanındayım arkadaşlar. Sarışın bir altmış minik olsun yeter.
You are sixty percent Physics tells you that you are ninety-nine point nine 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 percent empty space,
Yani bu devirde kız bulmak zor arkadaşlar, bildiğiniz üzere.
hundred percent a cutie.
Guys, I really
Herkes almış başını gidiyor.
I don't get it. I'm like, I physically cannot do it. I'm like, I can't. Do It's a body roll and then like, workout. I can't.
Ablamız çarpıldı ama.
Are you a boy or a girl?
Seçiminizi yapın arkadaşlar. Şu dakikada durdurun. Sağ mı sol mu?
What's in your pants?
Ya sağ güzeldi biraz. My fucking bitch diyordu ya yani o şarkıda. Ya sessiz söylesene. Fucking bitch. <laughs> Fucking bitch. İşte istediğim manita. İstediğim manita. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu emeğe saygı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gecenin on iki buçuğunda video çekiyorum arkadaşlar. Evet, emeğimin karşılığını almam için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yan çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız açıklama linklerden tıklayarak Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Gelen D M'lere, gelen mesajlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Müsait olmazsam bir iki saat sonra dönüş yapabilirim. Bir iki saat sonra dönüş yapabilirim arkadaşlar. Emeğe saygı arkadaşlar. Sizlerin desteklerini bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kocaman güzel bir aile almak dileğiyle bu sözümü de buraya bırakıyorum arkadaşlar. İnşallah yüz binlere görürüz. Plaket alırım arkadaşlar. dört yıl bunun için mücadele ediyorum. Birçok kanalım kapatıldı. Pes etmedim. İnanıyorum ki başaracağım arkadaşlar. İnanmasam bu yolda bir dakika bile düşünmem. Bırakırdım YouTube arkadaşlar. Şu an küçük küçük izleniyoruz. Küçük küçük yükseliyoruz arkadaşlar. Keşfetten düşenler videolarım oluyor. Beğeniyorlar. Her neyse, lafı daha da uzatmak istemiyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.